Arkadaşlar bugünkü videomuzda cesedi gizli oynuyoruz. E, eşikteyim, çok üşüyorum. Gece saatinde video çekiyorum. Hiç de çekmek istemiyordum. Aa, ben düzmek istiyorum artık. Aa, burada ben. Evet, burada ben. Burada ben kuracağım. Kuruyorum. Oyuncular bir, eğitim değil arkadaşlar. Ev dokuz değil, yard. Kurmuş, bunu seçtim. Yarattı. Buna girdik ve bir oyuncu. Ne? Bir oyuncu, tamam hadi girdik. Yarat. İki oyuncu, beş oyuncu girebilecek arkadaşlar. Girsin ikisi. Hemen girsin. Cesedi gizleyeceğiz. Bıçakla götüreceğiz. Her şeyi gizleyeceğiz. Ayda arkadaşlar, yanlışlıkla birileriyle girdim. Tek girmeliydim arkadaşlar ya. Olmaz ki böyle. Neyse, başkalarıyla oynarız. Biz şimdi e, arkadaşlar ben beş dakikalık videoya bağlayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, server değişti. E, çıkmıştım. E, özel serverımda girdim. E, ücretsizdi. Kendim yaptım. Şimdi tek oynayacağım. Yaratıyorum arkadaşlar. Ev yarattım ve gidiyorum. Gittim. Ben gittim arkadaşlar. Özel serverda girdim ki arkadaşlar başkalarıyla ben de girmesin. Eğil Genç. Eğil orada yazıyor ama Eğil Genç e, bu game arkadaşlar bir e, güzel bir oyun. E, ben oynamıştım. Dün oynamıştım. Sabah e, dört üç tane video gelecek. Plants'ın güncellemesini yapacağız. Grow a Garden'ın bir de ormanda ama seli yapabilmeyeceğim çünkü gece. Gece kaçta oluyor Allah biliyor. Açabilmiyorum kapıyı. Aa, böyle açılıyormuş kapı. Unutmuş şu oyunu. Yabancı mı? Merhaba mı? Gözlerim bana. Bıçak nerede arkadaşlar? Bıçak yok. Bıçak. Aa, yukarıda olmalıydı bıçak. Yukarıda olmalıydı ya. Bıçak, ben nereden geldim? E, ben buradan gelmişim Egin. Ya ben buradan gelmemişim arkadaşlar. Ee, buradan gelebilmedim. Ee, şimdi ben nereden gelmiştim ya? Unuttum nereden geldiğimi. Yabancı da var orada. Acaba buradayım şey? Evet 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 evet. Bıçak burada, bıçak burada. Bıçak burada, bıçak. Şimdi keseceğiz onu.
Keseceğiz. Sonra da gizleteceğiz. Ben biliyorum nereye gizleyeceğimi. Açıl kapı. Kapı açılmıyor. Kestim. Şimdi serbest bıraktım bıçağı. Attım arkadaşlar. Buraya atacağım çimenliklerde dursun. Bıçağı da alalım bir. beş dakikalık bir yere gizleteceğim. Arkadaşlar bir işim çıktı. Arkadaşlar videoyu açmayı açmayı unuttum ya. Açabilmedim ya. Bayaktan da konuşuyorum anca. Neyse boş verin arkadaşlar. Bu, bazılarını buraya gizlettim. Oradaki dolabın içine gizlettim. Oralara gizlettim yani. Ben açmamışım ya videoyu, unutmuşum. Gerçekten de unutmuşum yani. Ay. Oh, arkadaş gelecek. Arkadaş gelecek. Gizlet. Gizlet, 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 gizlet. Gelmiyor, gelmiyor, gel. Gel, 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 gel. İnşallah. Arkadaş git buradan. Buraya bakma. Ne olur bakma. Tamam mı? Bakma. Bakma. Gördü arkadaşlar. Üçümüzü gizlettik. Bakın. Bakın bir tanesi bak bu buradaydı bakın arkadaşlar. Bak bunu gizletmiştim buraya. Bir tanesi burada, onu taplamıştı. Ama neyse artık. Restart'a basalım. Tazını oynayalım bence. Restart'a bastık. İlk şeye girdim. Video açmayı unutmuşum ya arkadaşlar. Tazını oynayalım bari. Yok. Güzel oyun arkadaşlar. Ama ama videoyu açmayı unutmuşum. Ağlayacağım ya. Super Adventure'ın da videosu gelecek ama ben bu mini oyunlardan çok seviyorum. Ee, şey seviyorum yani, e, böyle oyunlar çok güzel. Oynamıştım ya, ben, ben oynamıştım bunu. Yani siz de oynayın. E, ismi de hmm, Cesedi Sakla. Çok güzel bir oyun. Oy benim bıçağım bıçağım bak burada bıçağım. Yabancı tokat tokat. Şimdi yabancı Şimdi yabancıya tokat vuracağız. Nerede? Aa.
Arkadaş gelmesin. Ha, gelmesin inşallah ki. Evet, buradan yenelim bir, onu bir keselim, bir kurbanlık yapalım onu bir. Gidelim şimdi bir gidelim, git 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 git. Evet şimdi serbest bırak, serbest bırak, serbest bırak. Bunu götür. Geçen bir yere saklamalıyım. Arkadaş gelecek. Gel görek, gel görek, gel görek. Serbest bırak. At görelim buraya. Bunun içine at onu. Allah, bir arkadaş gelecek. Bir arkadaş. Sakla, saklan. Bırak, bırak, bırak. Bırak. Şimdi içinde bağla, bağla, bağla. Bağlansana be. Allah, arkadaş geldi. Arkadaşlar saklayabilmedim, ona göre taptı ya. Haydi ya arkadaşlar ya. Tarzan oynayalım bari. Neyse bu videomuzun da sonuna gelecek miyiz? Daha gelmeyelim artık. Gelmeyelim. Tabii bir tane de oynayalım artık. O yansam artık oynamayacağım. Sakla ne ya? Bilmedim ki bu. Ama arkadaşlar saklayabilmedim. on beş saniye içinde geldi, saklayabilmedim. Ee, de donuyorum ya arkadaşlar. Ee, ceset eşikte de donuyorum. Ceset videosu çekiyoruz artık. Ne yapalım artık? Eşikteyim ben, donuyorum şu anki. Sizin için video çekiyorum. Aa, bıçağı unuttum. Bıçağı unuttum. Bıçağı gidelim götüreyim. Yabancı tokat tokat yine diyor. Ah, girdi içine. Girdi içine. Bıçak girdi. Gel görek gel. Aha, serbest bırak. Bunu götür. Bıçak. Bıçağı götürülmür. Bıçak götürülmür. Götürüldü. Bıçağı da götürdük. Şimdi. Şimdi. Tatil zaten iki gün. İki günlük tatil. Okulların açılmasında bol bol ders çalışsın. Ben çalışıyorum. Yabancı tokat tokat. Bu sefer arkadaşlar. Bu sefer buraya gizleteceğim ya. Olmasın böyle. Gel, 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 buraya gizlen, buraya gizlensin arkadaşlar. Buraya gizlensin bir. Oh, o gizlenmedi. Neyse. Böyle gizlettik mi? Serbestte bıraktı ancak ayağı gösteriyor. Hiçbir şey olmaz. Gizlettik. Bıçağımız da burada. Ya, acaba kaç tane e, şey yapacağız?
Hadi gel. Gel bakalım. İ- İlkten görse vallahi şey diyeceğim. Ne? Oha arkadaşlar, birinci etapta bunu görebilir. Oha yani oha. Lobiye git. Lobi lobiye git. İkiden onu görmek ama olmaz ki arkadaşlar. Onu nasıl görsün öyle? İlkten görebilmez. Oyunda bir şey var. Yanlışlık var galiba. İkiden onu görün mü? Ha, tamam, diğerini saymadım, tamam. Diğerini de görecekti ama işte birinci etapta. Ama bu nasıl görsün? Ha. Benim serverım herkes girmiş arkadaşlar. Herkes girmiş. Herkes, herkes, herkes. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Güzel videoydu. Neyse ama birazcık öldük. Ama neyse ki oynadık yani. Birazcık oynadık. Bugünkü videomuzdan sonuna geldik. Super Brain Adventure'ın videosu gelecek. Sabah Plants'ın, e, Grow a Garden'ın, Ormanda'nın, Steal'in gelmeyecek ama gece çünkü on. Onların video, Putata videoları gelecek ve bye bye. Bye bye.